Dubai'de Marina bölgesindeyiz. Tamamen yapay bir gölün olduğu bir kısım burası. Tekne turların bulunduğu bir yer. Konaklama olarak en pahalı olan bölge burası şu anda. Marina bölgesi turistlerin en fazla ziyaret ettiği bölgelerden bir tanesi. İşte kıyı şeridinde tamamen işte restoranların bulunduğu, beachlerin bulunduğu bir bölge burası. Tekne turlarıyla da zaten tamamını geziyorsun. Hani ufak bir yer değil <laughs> ama yürüyüş yapmak için veya böyle binaların o görkemli görünüşünü görmek için en güzel yerlerden bir tanesi. Akın abiyi bıraktık bir yerde. Kendisi bu sabah 100 kilometre bisiklet yapınca biraz yorulmuş haliyle. Şimdi biz de marinayı turluyoruz. Birazdan onu alıp bira içmeye gideceğiz birlikte. Karşıda gördüğünüz Pier 7 yuvarlak olan yere gireceğiz. Şimdi dinlenmek için bir bira içmeye geldik. Çok tatlı, çok güzel bir mekan. Ve manzarası da çok güzel. Heyecanla biralarımızı bekliyoruz. Görkemli binaların olduğu Dubai Marina'yı gezdik. Şimdi başka yerleri görme zamanı geldi. Sahil kısmında bizi devasa bir lunapark karşılıyor. Birçok eğlence mekanının olduğu ve çocukların çok fazla eğlenebileceği bir alan burası. Görsel olarak da çok iyi. Hani eğer bir fotoğraf çekileceksek veya güzel bir eğlenme yeri arıyorsak tam yerindeyiz. Marina'nın oradaki sahildeyiz. Burası Dubai'nin en meşhur sahili. Aşırı kalabalık. Yüzülmek için birçok alan var. Ama dediğim gibi çok kalabalık olduğu için tercih edilir mi bilemiyorum. Yunan ve Türk mutfağının birleşimi olan Zuzu'ya geldik. Dubai'deki en güzel mekanlardan biri, en güzel tatlardan bir tanesi. İşte karşınızda. Evet, günü bitiriyoruz. Günü bitirirken Dubai'deki eşsiz güzel ve hızlı olan şeyler burada.
Kite Beach bölgesindeyiz. Bu bölgede yüksek bina yapmak yasak. Deniz kıyısında olduğu için. Benim en sevdiğim bölgelerden bir tanesi oldu. Bence güzel bir yer. Şubat ayındayız şu anda. Dubai'de kumsaldayız. Kite Beach'teyiz. Şu an çok fazla insan yok. Neden? Çünkü Dubai'deki insanlar için su bayağı soğuk olarak gözüküyor. Yani Türkiye'deki sulara göre çok fazla iyi bence. Hani etrafımıza baktığımızda Türkiye'de şu sıcaklıktaki bir suda asla böyle bir manzara karşılamazdık. Dalış okulumuza geldik. Bu kısımda ekipmanların kiralandığı kısım, işte maske regülatör, işte patiklerin olduğu, wetsuitlerin olduğu ve BC'lerin olduğu kısım burası. Paletler de alt kısımda. İşte buradan bedenimize göre zaten ekipmanlarımızı tedarik ediyoruz. Kendi kilomuza göre ağırlığımızı seçiyoruz. Sonrasında bunların hepsini tekneye taşıyıp dalışa geçiyoruz. Evet, bugün nitrox deniyoruz. Tüpümüzün oksijen oranı 31.7. Evet, güzel bir hava var. Umarım suyun görüşü de aynı şekilde olur ve canlılık. Tek temennim bu yönde. Umarım güzel bir dalış gerçekleştiririz. Hocamızla tanıştık. Hocamız da çok tatlı bir insan. Ekipmanlarımızı ayarladık. Şimdi tekneye geçiyoruz.
Fujairah'ın en ünlü lokantasına geldik. Burada odalar şeklinde bir sunum var. Kimse kimseyi görmüyor. Herkesin ayrı bir odası var bu şekilde. Kapalı bir alan ama full full çekiyor. Hani zor yer bulduk ama çok güzel şeyleri, yemekleri olduğunu biliyorum. Aynı zamanda balıkları çok güzel diye biliyorum. Öncesinde şöyle bir sosu çok güzel olan bir cips şeklinde bir kısım geliyor. İç kısmına sosunu koyuyoruz. Şöyle göstereyim. Bayağı güzelmiş.
Efsanedir.
Zaten balıklarıyla ünlü bir yer. Gayet güzel tadı. Sıcakmış ama tadı gayet yerinde. Çok güzel. Menüdeki en güzel yemeği söyledik. Gerçekten görüntüsü dahi çok güzel. Balık restoranındaki en popüler olan yemek ve en güzel olduğunu düşündüğümüz yemeği söyledik. Her şey çok güzel gözüküyor. Yemeği yedik. Tadı çok iyiydi. Hani bayağı arkadaşların içinden geçtik ama baksana şuna. Suyun altında da gördük bunun aynısını. Aşağıda canlıydı. Böyle çok güzel sevdik falan. Sonra dışarıya çıkınca gömdük. Dubai'de çok güzel bir otele geldik. Konaklaması falan çok iyiydi ve görsel olarak da çok iyiydi. Aynı zamanda bu otelin bir özelliği var. Bu otelde golf oynanılıyor ama nasıl oynanılıyor? At üzerinden golf oynanıyor. Belirli takımlar oluyor ve bu şekilde karşılıklı golf oynuyorlar. Şimdi otelimizin havuz barına geldik. İçecekleri çok güzel gözüküyor. Bakalım tatları nasıl? Masajın yapıldığı odadayız şu anda. Burada kendi banyosunun olduğu ve lavabosunun olduğu bir kısım var. Kişiye özel odaların açıldığı bir masaj salonu burası. Şimdi hocamızı bekliyoruz. Masajın sonunda yorumumu sizlerle paylaşacağım. Masajdan çıktık. Masaj gayet iyiydi. Çok güzeldi. Aşırı beğendim. Şu an kuş gibiyim. Şimdi saunayı ve buhar odasını keşfedeceğiz. Spa'dan çıktık. Benim için çok güzel bir deneyimdi. Sauna çok doluydu. O yüzden tercih etmedik. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, yemekten çıktık. Çok güzeldi. Anlamışsınızdır zaten. İçeride de Türk bir arkadaşla karşılaştık. Memleketimin insanını görünce bir mutlu oldum. Evet, Dubai'deki son günümüz. Dubai'ye artık elveda ediyoruz.
Değil mi? Öyle oldu. Eğlenceli geçti. Her şey çok güzeldi. Akkin abi çok güzel vakit geçirdi bize.
Canım benim, yine bekleriz.
Geçirmemize yardımcı oldu.
Çok kısa süreliğine gelmişsin. Bayağı eğlenceli, keyifli bir gezi rehberliği yaptık.
<laughs> Kısa ama çok verimli bir gezi oldu.